Dün Esenler Oruç Mahallesi'nde Ümit Karakoyun, eski sevgilisi olan 19 yaşındaki Asiye Atalay başından vurarak öldürdü. Saplantılı saldırgan kaçarken, sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan genç kızın hayatını kaybettiği belirlendi. Atalay'ın vurulma anı ise saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Öte yandan, zanlı Ümit Karakoyun uyuşturucu ticareti, kasten yaralama, tehdit, yağma ile motosiklet ve hayvan hırsızlığı gibi 5 ayrı suçtan 16 sabıka kaydı olduğu öğrenildi. Komşusu olduğunu söyleyen Müslüm Deniz, "Alt komşum olur kendisi gencecik bir kızdı, eski sevgilisi tarafından yapılmış. Önce ayağından sonra kafasından nişan almış vurmuş, böyle ölümlerin olmasını istemiyoruz artık" dedi. Olay anını anlatan Sibel Hasten ise, "Bağırış çağırış olmadı. Çocuk önce silahı doğrulttu ona, silah ateş etmedi, ondan sonra kız yere düştü, yere düşünce çocuk tekrar yöneldi ona, kız, git buradan, diye bağırdı çocuğa, çocuk da geri gelip ateş edip kaçtı, olay böyle oldu, diye konuştu. Güncel ve son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.